Rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bugün itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza ve bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Sevgili kardeşim, okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamız, okulumuzun değişmez sembolüdür. Bugüne kadar temsil edildiği her törende gurur kaynağımız olmuştur. Bu emaneti okulumuzun adıyla yücelteceğinize inanıyor, teslim aldığımız gibi öperek sizlere teslim ediyoruz.
Okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamızın okulumuzun değişmez parçası olduğunu yürekten inanıyor ve onunla gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza ve bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Ayrılıklara, yeni başlangıçlara hazır mıyız? Yepyeni dostluklara, yepyeni kışlara, yazlara, baharlara hazır mıyız? Kanatlanmaya hazır mıyız? Zorluklarla mücadele etmeye hazır mıyız? Evrensel insani değerleri benimsemiş meslek insanları olmaya hazır mıyız? Aydın sorumluluğu ile ülkemiz için çalışmaya hazır mıyız? Öyleyse sayıyorum. Üç, iki, bir.